3 kişiler.
Geliyorum.
Nerede düşürdün Kardo?
Tam işaretimde.
Shadow'a bak, geçmiş o tarafa hemen.
<laughs> Biliyordum orada olduğunu.
Ulan bitirdi hepsini.
<laughs> Geldi geldi.
Burada.
Vurdum. Tamam. Daha hala arkadaşı var bunun. Nerede peki? İyi kurtardık.
Buradan.
Ne? Oo, o adamı düşürdüm senin vurduğun. Kafa Aha, kafa yedi zaten.
Benim vurduğumu düşürdün mü? Ah siktir. <laughs> Direği çarptı.
<laughs>
<laughs> Direkt kafadan yedi.
Gördüm. Evet, bu tarafta. Beni kaldırın.
Daha var, daha var.
Ha, çok güzel.
Daha var. Ben şey yaptım.
Bu evde. Adam görüyor orayı, bırak.
Dur lan, sıkma lan, adam geldi lan.
Burada adam.
Aha.
Uf.
Çok iyi be.
Keşke aynı kişiye sıksaymış. Aha düşürdüm.
Aha gitti valla.
Şeyi düşürdüm. Termal gözüktüğünü fark etmedi. Termal de, bence kalkabilirsin. Tehlike. Kim geldi? Barış. Termalle gözüktüğünü anlayamadı.
Hoş geldiniz hocam.
Şey kapalı şey sesi. Eleman buraya koşmuştu. Görüyorum adamı.
Sisliyor.
Aslında sisi sislesin. Dur şey yapmayacağım. Anladın mı?
Aha geliyor.
Vurdum herhalde. Şey basıyordu.
Aha gitti.
Sisin içinde kit basıyordu Mert.
Asistan. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ne sövmüşlerdir be.
Ya zaten adamları bir kere dinledik. Onlar ne?
Geberttim.
Vurdun galiba.
Evet.
Ben de öbürünü vurdum.
Harcayalım mı? Kill vermedi.
İki kişi düştü onlardan. Hadi gidelim. Gerek var mı bilmiyorum.
Bir tane düşürdü.
Upstairs, one down. Green. Pro nade, something like this.
Ben de düşürdüm kör edip.
Üst kata çıkmayın.
Car coming.
Turuncudan sıkıyor bir tanesi.
Tamam.
Uzak, çok uzak.
Olsun.
Ben sıktırtmıyorum onu şu anda.
Sen yakındakine bak bence.
Aha vurdu.
Gitti mi? Turuncu mu gitti?
Evet. Sen dedin ya o uzak diye.
Evet düştü gördüm.
Olsun olsun dedim ya.
Evet.
Artistliğimin sonucu.
Öbürü ne oldu peki?
Siz? Of be. Barış turuncuyu düşürdüm.
Çok kötü öldü. Bitmediler ha.
Çok uzakta birini vurdum.
Önünüzde miyim şu an?
Yok yok.
Aha vurdu. Aha vurdu lan.
Tabancayla.
Oha. Kafa vurdu bir de.
O buraya bomba bomba atar, iner miner.
Oha.
İniyor.
Yuh.
Aha!
Sen kimsin mal?
Şerefsiz.
Bomba atıyordu bak. Nasılım ama?
Şerefsiz.
Seni taşımam mı dersin?
Harika.
Adamı vurmam mı dersin? İkisi mi dersin?
Hemen dalalım, hemen dalalım.
Evet evet. O öbürü gitti sağa doğru. Biri de ölüsü burada.
Geber.
Ben de bunu vurdum. Oynuyorum.
Elinde bomba patladı adamın. Durdu. Vurdum.
Bomba attım.
Ohoho. Bir de molotof yedi.
Aa.
Hadi sisin içine termalle vurdum.
Başkaları sıkıyor Mert. Yeri.
Yukarıda.
Havada vurdum. Sen bayağı vurmuşsun ama.
Okey ya. Aynen bayağı vurdum ben ona.
Bizimle misin değil misin?
Ben atlayamadım malak gibi.
Altta çok koşma. Barış koruyor diye herhalde.
Artık korumuyorum.
Ben yukarı çıktım.
Gene bir
Geldi.
Geldi orası çocuklara.
Soldan da geldiler. Kemo'yu vurup geri yaptı. Öldüm muhtemelen.
Yalnız iki takım var. Vuranları da vurdular bombayla.
Oğlum bu ne lan?
Ben nasıl,
Yalnız sıkıyorlar, sen niye tepki vermiyorsun?
beni nasıl vuruyor?
Ben vurdum onu. Seni vuramadan.
Abi durdu durdu. Gene ben geçerken çıktı yalan oradan. Orospu çocuğu. Ananı neyse.
Vurdum onu.
Aşağıda.
Oo. Bomba geliyor buraya. Vurdum bunu. Çok yakında var hemen gene burada. Bunlardan cam şey geçiyor mu ya kurşun camlardan?
Geçiyor. Harika. Düştüğü yer neresi?
Tam şura.
Bomba. Bomba bomba.
Ama adamlarla savaşıyorum ben ya. İkisini de vurdum yani üstelik.
Ama attım ya.
Ama ben şurada öldüm. Aa bak içeride düştü. Aa şurada. Önümüzde bizi bilmiyor olabilir. Mert burada. Şuradaydı.
İşaret. Hangi? Görmedim ya. 19 saniye. 16 saniye.
Geldi ama.
Alan gelecek.
Adam geldi. Tamam da adam geldi. Ne yapayım ben şimdi? <laughs> Orada bıraksam gelip bombalayacak bizi. Hemen koşman lazım. Çok kötü oldu.
Ben adamı göremedim 2 saat ya.
Hem bana bence büyük bir takdir lazım.
Harika.
Adam var burada. Bombayla patlattım herifi.
Bir tane daha var.
Ne bomba attı ya.
Ben böyle bir şey yok ya.
Arkamızda adamlar indi lan.
Tepeye indi.
Tepeye indiler.
Buraya geldi.
Biraz vurdum tepeye inen de. Alttalar. Mert sen o kapıyı göremezsin oradan.
Bak oradaydı beyazlı.
Barış ölürsün. Seni vuranı vurdum.
Geldi arkadaşım.
Niye çıktın ki açığa? Biz evin içindeydik.
MG 3 değiştirme ya.
Çok yanlış oynadım.
Mermileri bitince ben. İnsenize lan.
Oğlum.
Asist verdi bana.
Burak'ı kaldırabiliriz ha.
Aa şurada var bak. Her yerde var.
Acil sis lazım. Acil sis daha aldım.
Bomba mı?
Bir sis daha lazım ya.
Aşama 6.
Heh köpek seni. Şuradaydı.
Sağına dikkat et abi.
Çatıda mı lan o?
Aslında bunlar birbirine sıkarken.
Basamadım ya.
Adam
Sarıda adam vurdum ben. Kaldırıyor arkadaşını.
Aha burada. İyi ne az da.
yapma.
Aha vurdum. Aa başka onun da arkadaşını da vurdular beyler.
Aşağıdan sıkıyor.
Ya nerede?
Burada burada. Burada savaşıyorum ben bayağı.
Shadow'a gitsene abi.
Ya of ya, illaki şu olacak ya. Neyse boş ver. Boş ver burada. Acaba şurada da aha var lan.
Aa lan adam lan. Aa bana. Aa. Uzak silahıyla yakalandım.
La la la.
Vur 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 vur. Barış vursana.
Vurdum.
Saklandı mı?
Yok ki adam burada.
Vurdum lan. Buradaydı.
Asist aldım.
Ya bu tek başına geziyor.
Aynen.
Bir dakika 10 saniye var hemen. Burada loot'un babası var ya. Aa mavi çift. Vurdum. Mavi çift şeyi var. Acil almam lazım şunu.
Aldım. Aldım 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 aldım.
Evet, M3 at o zaman oradan bir yerden. Adam düştü.
İçeri girmem lazım.
O diğer adam geldi.
7 saniye diyor.
Uf. Buradakini fena vurdum.
Bir de sarıda vardı.
Haydi. Neredeyiz biz?
Buna da vurdum.
Nerede Barış?
Lan oğlum işaretimde işte sarıda. Maviye doğru gidiyor. Aa adam gelmiş lan.
Aha.
Lan siz neredesiniz oğlum?
Ben sarıya doğru geldim sen deyince.
Aa, adam evde. Ya böyle bir saçmalık yok ya. Ben size güvendim.
Adam evden beni tarıyor ya. Tamam da eve gelmiş de. Yukarı nasıl çıktı o? Bizi görmeden. Mert ben düştüm.
Hiçbir fikrim yok.
Bak.
Lan ne ara geldi adamlar?
Ay adamı düşürdü. Ay adamı düşürdü.
Ananı.
Ya adam tavayla mı vuracağım? Ne yapacağım ya?
No.
Ayıyı şey yapmaya çalışıyorum.
Asist. Asist öldüm.
Hadi ben de vursun da ben de öleyim ya, yeter. Öl ha.
Lan ölme lan.
Öldüm öldüm.
Geri.
Tepede adam var. Tepede tepede.
Biliyorum.
Arkaya bak. Oha.
Herkesi vurdum.
Ben düştüm. Düşüyorum.
Neredesin?
Hepimiz öldük.
Bittim.
Hepimiz öldük.
Bunu da vurursam bittiler. Ya abi göremiyorum ki. Siz görüyor musunuz?
Hayır. Of of.
Burada. Şurada sarıda. Vurdum, beni vurdu. Ben birini indirdim, öbürü de beni indirdi. Bir sis var mı? Tamam. Şimdi oynayın diğerleri onunla. Birinin vurduğunun devamını getirdim. Adamlar alttalar. Kötü yerde kaldılar.
Aa ben vurdum, niye ölmedi de ben öldüm.
Kaç kaç.
Gökhan en sondalar.
Benim kit bulmam şey kask bulsam güzel olur.
Carlo biri gitti.
Kask var mı?
Tamamen tutman lazım. Yamo.
Burada burada burada.
Yamo kaç Yamo. Yamo. Kaç kardeş. Ulan kaçmadın. Bu tarafa benimle beraber kaçsana.
Uçtum aşağı düştüm.
Burada adam var. Beyler gelin acil.
Geliyorum ben.
Barış aşağı insene Barış.
Arabayla Emuş niye bekliyorsun şimdi?
Onun arkasında adam var. Emuş. Adam var.
İleri var bir tane.
Tamam bir.
Tamam öldü ya.
Aa şey
Beni öldüren muhtemelen.